Fayans tamiratı nasıl yapılır? Bir tane fayansınız diyelim. Bu süpürgelik yerinden çıktı. Onu önce güzel temizliyorsunuz. Daha sonra fayans yapıştırıcısını hazırlıyorsunuz. Diğer videolarımızda var bizim. Ölçüsünü alıyorsunuz. Ve yerine arkadaşlar bu şekilde kesip yerine monte yapıyorsunuz. İyice otursun. Bu şekilde. Şimdi kapıyı açalım, bir deneyelim. Sıkıntı var mı? Yok. Gördüğünüz gibi fayansımız bozulmuştu. Kapıyı takmıştık daha doğrusu. Takarken süpürgelik söküldü. Biz de süpürgeliğin yerine ölçüsünü aldık. Hemen taktık arkadaşlar. Teşekkürler.